Tartışmaya girilmeyecek 5 tip insan. Bunlarla tartışmaya girmeyin, kaybedersiniz. Bunlar tartışmanın gereksiz olduğu insan tipleridir. Ne anlatırsan anlat, söylediğin karşındakinin anladığı kadardır. Anlamak istemeyene hiçbir şey anlatamazsın, doğru mu değil mi? Bu insanlara laf anlatmaya kalkarsan sen üzülürsün, sen yorulursun. Kimler bunlar? 1. Kendi doğruları dışında hiçbir şeyi kabul etmeyen insan tipi. Her şeyi ben biliyorum havasındadır. Bunlar sabit fikirli. Düşüncelerine körü körüne bağlıdırlar. Ne anlatırsan anlat anlamazlar. Kendi duvarları vardır. Bunlarla tartışarak yorulma. Yıpratma kendini. Zamanına yazık. Bunlara hiçbir şekilde kendi bildiği ve kabul ettiği doğrularını bıraktıramazsın. Önüne yığınla kanıt da getirsen, saatlerce anlatsan da bunlara fayda etmez. 2. Sürekli haklı çıkmaya çalışan insan tipi. Her zaman haklıdırlar. Haklı çıkmak için de her şeye başvururlar. Haklı çıkmak için savunmaya geçerler. Gerekirse saldırıya geçerler. Senin ne dediğin, ne söylediğin hiç önemli değildir onlar için. 3. Kendi gibi düşünmeyenlere tahammülü olmayan insan tipi. Bunlar en ufak tartışmada saldırganlaşır, şiddete başvurmaya kalkarlar. Bu tip insanlara bir şey anlatamazsın. Kavga etmek zorunda kalırsın. 4. Alıngan insan tipi. Bunlar da her söylediğiniz sözde kendilerini aşağılanmış gibi hissettikleri için küserler. Bırakıp giderler. Bunlara eksiklerini söyleyemezsin. Bunlarla oturup konuşamazsın. 5. Kendi fikirlerini dayatmak için sizi dinliyormuş gibi yapan insan tipi. Bunlar sizi dinler ama duymaz. Çünkü bunlar sizi anlamak için dinlemezler. Sıranın kendilerine gelmesini beklerler. Siz konuşurken o kendi mermilerini doldurur. Neler diyeceğini hesaplar. Bunlar dinler ama duymazlar. Çünkü seni anlamak için dinlemezler. Sıranın kendilerine gelmelerini beklerler. O dinlemek için değil, anlatmak için yanındadır. Bu 5 tip insanla tartışmaya girilmez. Girersen sen üzülürsün. Çevrenizde var mıydı bu tarzda insanlar? Neler yaşadınız? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.